Merhabalar, hikaye okumalara devam. Bir Hans Christian Andersen masalı, Der Zinnsoldat, Kurşun Asker. Zinn aslında kalay, kurşun, Kurşun Asker diye meşhur Andersen'in masalı. Heute hat Georg Geburtstag. Bugün Georg'un doğum günü var. Geburtstag, doğum günü. Georg burada. Seine Mutter hat ein Geschenk für ihn. Seine Mutter, onun annesi, hat ein Geschenk. Bir hediyesi var. Kim için? Für ihn, onun için. Georg macht das Geschenk auf. Georg açıyor. Neyi açıyor? Hediyeyi açıyor. Georg macht das Geschenk auf. Açıyor. Oh, wie schön. Oh, ne kadar güzel. Eine Schachtel Zinnsoldaten. Bir kutu. Neyle dolu? Kurşun askerle dolu bir kutu. Bir kutu kurşun asker. Burada görüyoruz kutuyu. Es sind Zinnsoldaten. Onlar kurşun askerler. Ein Zinnsoldat hat nur ein Bein, aber er steht aufrecht wie die anderen. Bir kurşun askerin sadece bir bacağı var. Aber er steht aufrecht. Ama o dik duruyor. Aufrecht stehen, dik durmak. Kim gibi? Wie die anderen. Diğerleri gibi. Diğerleri gibi. Burada görüyoruz kurşun askerleri. Birisinin tek bacağı var ama dimdik duruyor. Aufrecht stehen. Dimdik ayakta durmak. <clears throat> Georg stellt die Zinnsoldaten in sein Zimmer zu den anderen Spielsachen. Georg stellt, Georg koyuyor. Neyi koyuyor? Die Zinnsoldaten. Kurşun askerleri. Nereye? In sein Zimmer. Odasına. Zu den anderen Spielsachen. Diğer oyuncakların yanına. Diğer oyuncakların yanına. Zu den anderen Spielsachen. Wie schön die Tänzerin ist. Tänzerin burada dansöz. Dansöz ne kadar da güzel. Bakalım burada kelimelere. Das Poster, Poster, Afiş, der Computer, bilgisayar, der Kegel, Kegel, Lobut, bowling lobutu, das Buch, kitap, der Teddybär, oyuncak ayı, die Rollschuhe, tekerlekli paten, Rollschuhe, Das Puzzle, Puzzle, Almanlar Puzzle der. İngilizceden de biz almışız puzzle. Die Eisenbahn, tren, oyuncak tren. Gerçek Eisenbahn, tren. Der Ball, Top. Plötzlich weht ein Windstoß den Zinnsoldaten aus dem Fenster. Evet, plötzlich, birden, aniden weht ein Windstoß. Sert bir rüzgar esiyor veyahut estiriyor veyahut uçuruyor diyelim burada. Çünkü burada ne diyor? Den Zinnsoldaten aus dem Fenster. Kurşun kalemi camdan uçuruyor. Değil mi? Esiyor. Sert, şiddetli bir rüzgar. Windstoß. Türkçe'de herhalde bora da diyorlar. Sert bir rüzgar kurşun askeri camdan uçuruyor. Einige Kinder sehen den Zinnsoldaten und nehmen ihn mit. Bazı çocuklar, einige Kinder görüyorlar, sehen. Kimi? Den Zinnsoldaten, kurşun askeri görüyorlar burada. Und nehmen ihn mit ve onu birlikte götürüyorlar. Mitnehmen, birlikte götürmek, yanlarında götürmek. Hast du Lust, eine Reise ans Meer zu machen, Zinnsoldat? Canın istiyor mu? İstiyor musun? Hast du Lust? Arz ediyor musun? Arz, istek. Neye? Eine Reise, bir yolculuk. Nereye? Ans Meer zu machen. Denize yapmak. Denize bir yolculuk yapmak istiyor musun? Kurşun asker. Hier ist dein Boot. Burada senin teknen. Tekne, bu tekne, gemi, sandal, her şey olabilir. Während der Zinnsoldat auf dem Fluss fährt, denkt er, Adieu, Tänzerin. Kurşun asker, Fluss, nehir, burada nehir, nehirde giderken, kurşun asker nehirde giderken, während giderken, denkt er, düşünüyor, o düşünüyor, neyi düşünüyor? Adieu, Tänzerin, elveda, dansöz. Evet, kelimelere bakalım. Das Geschäft, dükkan, Obst, Gemüse, Obst und Gemüse, meyve ve sebze dükkanı. Der Park, park. Die Straßenlaterne, sokak lambası, die Straßenlaterne, Straßenlampe diyebilirsiniz ama Straßenlaterne, sokak lambası.
Die Ampel, Ampel trafik ışığı, Ampel. Der Zebrastreifen, yaya geçidi, yaya geçidi. Das Auto, araba. Das Straßenschild, sokak levhası, das Straßenschild. Der Fluss, evet nehir, nehir. Der Fußweg, Fußweg, kaldırım, yaya kaldırımı, Fußweg veyahut işte Bürgersteig de diyebiliriz buna. Bürgersteig, Fußweg, kaldırım. Evet, burada da Zinnsoldat'ı görüyoruz. Tänzerin'i düşünüyor. Evet, kurşun asker aşık olduğu dansözü düşünüyor tabii ki. Bir daha göremeyecek. Plötzlich sieht ein großer Fisch den Zinnsoldaten und frisst ihn. Plötzlich, birden, aniden, sieht, görüyor. Kim görüyor? Ein großer Fisch. Büyük bir balık görüyor. Kimi görüyor? Den Zinnsoldaten. Kurşun askeri görüyor. Und frisst ihn. Ve onu yiyor. Auffressen. Frisst ihn. Fressen. Hayvanlarda yemek. Evet, bunu çok gördük bu kelimeyi. İnsanlarda essen, hayvanlarda fressen diyoruz. Yemek. Jetzt sehe ich die Tänzerin bestimmt nie wieder, denkt der Zinnsoldat. Jetzt sehe ich, şimdi görüyorum veyahut görmüyorum diyecek şimdi burada aslında. Jetzt sehe ich die Tänzerin bestimmt nie wieder. Şimdi dansözü kesinlikle bir daha görmeyeceğim. Ich sehe sie nie wieder. Artık bir daha görmeyeceğim. Denkt der Zinnsoldat. Kurşun asker düşünüyor. Aber kurze Zeit später wird der Fisch in einem Netz gefangen und ama kısa zaman sonra, kurze Zeit später sonra wird der Fisch in einem Netz gefangen. Balık bir ağda yakalanır veyahut bir ağa yakalanır. Burada ağa yakalanıyor. Burada düşüyor. Balık yiyor. Ondan sonra balık ağa yakalanıyor. Und dedi ve auf dem Markt, pazarda. Obst und Gemüse. Evet, Obst, meyve, Gemüse, sebze. Bakalım bakalım meyve ve sebzelere neler varmış burada. Die Paprika. Biber, dolmalık biber, paprika. Die Paprikas, çoğulu. Ondan sonra die Kartoffel, die Kartoffel, Patates, die Kartoffeln, patatesler. Die Weintraube, üzüm, Weintraube, üzüm, die Weintrauben, bunlar hep çoğulu. Die Orange, portakal, die Orangen, die Orangen. Der Salat, marul, marul, Salat, Salat, salat değil, Salat, dikkat, dikkat edin. Salat, marul, die Salate, marullar. Die Tomate, domates, die Tomaten. Die Erdbeere, çilek, die Erdbeeren, çilekler. Die Banane, muz, die Bananen. Die Birne, armut, die Birnen. Die Karotte, havuç, die Karotten. Der Apfel, elma, die Äpfel, die Äpfel, elmalar. Die Kirsche, kiraz, die Kirschen, kirazlar. Georgs Mutter ist auf dem Markt. Georg'un annesi pazarda. Auf dem Markt, pazarda. Sie kauft Fisch ein. O balık satın alıyor. Einkaufen, satın almak, alışveriş yapmak. Einkaufen. Sie kauft ein. Sie kauft Fisch ein. Fisch, balık. Blumen und Pflanzen. Blumen und Pflanzen. Çiçekler ve bitkiler. Bu kadın da çiçek ve bitki satıyor. Die Tulpe. Die Tulpe, lale. Die Tulpen, laleler. Die Rose, gül. Die Rosen, güller. Zu Hause macht die Mutter den Fisch sauber und findet den Zinnsoldaten. Zu Hause, evde, macht die Mutter den Fisch sauber. Anne balığı temizliyor. Sauber machen, temizlemek. Und findet den Zinnsoldaten. Ve buluyor. Und findet. Kimi buluyor? Den Zinnsoldaten. Kurşun askeri buluyor. Die Mutter ist verwundert. Anne şaşkın. Verwundert, şaşkın. Sieh mal, Georg. Sieh mal, Georg. Ist das nicht dein Zinnsoldat? Bak bir Georg. Sieh mal, bak bir Georg. Ist das nicht dein Zinnsoldat? Bu senin kurşun askerin değil mi? Ist das nicht dein Zinnsoldat? Bu senin kurşun askerin değil mi?
Georg ist glücklich. Georg mutlu. Ja, das ist er. Evet, bu odur. Jetzt wasche ich ihn und stelle ihn zum Trocknen auf den Kamin. Jetzt wasche ich ihn, şimdi onu yıkarım, yıkıyorum, yıkarım. Şimdi onu yıkarım ve stelle ihn zum Trocknen ve onu kurumaya koyarım. Zum Trocknen, kurumaya. Nereye? Auf den Kamin, şömineye. Kamin, şömine. Evet, balığı yıkadı, buldu kurşun askeri. O da alıyor, götürüyor, şöminenin üzerine koyacak. Evet, endlich steht der Zinnsoldat neben der Tänzerin. Sonunda nihayet kurşun asker duruyor. Nerede duruyor? Neben der Tänzerin. Dansözün yanında. Neben, yanında. Der Zinnsoldat steht auf dem Kamin. Kurşun asker duruyor. Nerede duruyor? Auf dem Kamin. Şöminenin üzerinde duruyor. Die Tänzerin steht neben dem Zinnsoldaten. Dansöz duruyor. Nerede duruyor? Neben, yanında duruyor. Kimin yanında? Kurşun askerin yanında. Neben dem Zinnsoldaten. Der Ball liegt hinter dem Korb. Top sepetin, Korb, sepet arkasında duruyor. Liegt hinter dem Korb. Arkasında duruyor. Die Rollschuhe stehen unter dem Stuhl. Evet, tekerlekli patenler duruyor. Nerede duruyor? Unter dem Stuhl. Sandalyenin altında duruyor. Unter dem Stuhl. Der Teddybär sitzt vor dem Kamin. Vor dem Kamin. Yani oyuncak ayı oturuyor. Sitzt, oturuyor. Nerede? Vor dem Kamin. Şöminenin önünde. Evet. Auf dem Kamin, şöminenin üzerinde, vor dem Kamin, önünde. Neben dem Zinnsoldaten, kurşun askerin yanında. Hinter dem Korb, hinter, arkasında, unter, altında. Evet. Das Fenster steht offen. Pencere açık duruyor. Ein Windstoß weht den Zinnsoldaten und die Tänzerin in den Kamin. Evet, yine sert bir rüzgar esiyor ve uçuruyor. Kimi? Den Zinnsoldaten. Weht den Zinnsoldaten und ve die Tänzerin, dansözü nereye uçuruyor? In den Kamin. In den Kamin. Yani şöminenin içine, şömineye uçuruyor. Die beiden Figuren verbrennen zusammen.
İki figür beraber zusammen yanıyorlar. Verbrennen zusammen. Beraber yanıyorlar. Die beiden Figuren sind nicht mehr da. İki figürler artık yoklar. Aber Georg bewahrt ein Herz aus Blei und eine Brosche in einer Schachtel auf. Evet. Aber Georg ama Georg bewahrt ein Herz aus Blei und eine Brosche in einer Schachtel auf. Aufbewahren. Saklamak, korumak, aufbewahren. Evet. Bewahrt auf. Georg. Was bewahrt Georg auf? Ne saklıyor, ne koruyor? Ein Herz, bir kalp. Neyden? Aus Blei, kurşundan. Ve eine Brosche, bir broş. Nerede? In einer Schachtel, bir kutuda. Georg bewahrt ein Herz und eine Brosche in einer Schachtel auf. Bir kutuda saklıyor veyahut koruyor. Jetzt sind der Zinnsoldat und die Tänzerin für immer zusammen. Şimdi kurşun asker, jetzt sind der Zinnsoldat und ve dansöz ebediyen veyahut sonsuza kadar beraberler. Zusammen. Jetzt sind der Zinnsoldat und die Tänzerin für immer zusammen. Evet, burada yandılar şöminenin içinde. Burada da kurşun asker kurşun kalbe dönüştü. Burada da dansöz bir broşa dönüştü. Evet, hikayemiz bu kadar. Umarım en kısa zamanda gene başka bir hikayeyle buluşuruz. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.